Barla Lahikası iki yüz yirmi beşinci mektupta geçen musibetler dergâh-ı ilahiye sevk etmek için birer kader kamçısıdır vecizesini açar mısınız?
Evet. Şimdi ikinci lemayı bir hatırlayalım. Orada üstadımız bir çoban ve koyun misalini veriyor. Çobanın taşlarına musab olan koyun neyi düşünüyor? Yani aslında onlar bir şey hissediyor. Hasta olduğumuz vakit bu çoban bizi taşıyor. Yemeğimizi getiriyor. Suyumuzu veriyor. Yaramız varsa sarıyor. Yani bunu hissediyor. Aklen anlamasa da onlarda da bir his var. Fakat bize bir taş attı. Belli ki bizim şu anda gittiğimiz yol yanlış. Yolunu çeviriyor. Yani insanlar aslında e, koyunların bu hissi kadar bir hisse sahip olsalar bunu anlarlar. Bütün kainatı bana musahhar eden Allah. Dünyayı bana musahhar eden küre arzı Allah. Bana bulutları musahhar eden, yıldızları, güneşleri musahhar eden, hayvanları, bitkileri yani teshir eden, yardımcı eden Allah. Bu kadar nimetleri veren Allah. Bir de vücudumda da şu kadar nimetleri halk etmiş Allah. Fakat bana bir musibet verdi. Belli ki bunda bir şey var. Acaba ben yanlış yolda mıyım? Acaba hatalı bir yolda mıyım diye hemen bakıyorsun ki o da yolunu çevirir ve tekrar ubudiyet yoluna, ondan sonra takva yoluna rücu etmeye başlıyor. Ha bunu anlamayan birisi zanneder ki çoban benim kafamı kırmak için bunu yapıyor. Yani Cenab-ı Hak bana e, musibetler veriyor, beni perişan etmek için. Öyle değil. Dolayısıyla burada müminlerin, başta kendimiz olmak üzere müminlerin güzel bir şekilde ikaz edilmesi, uyarılması, irşad edilmesi gerekiyor. Bir, ya kendi irademizle biz Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gideceğiz. Kendi irademizle abid olacağız. Kendi irademizle sacid olacağız. Allah'ın insanları yaratma hikmeti neyse o hikmete uygun bir şekilde hayatımızı tanzim edeceğiz. İrademizle ya yapacağız bunu ya da nasıl yapacağız? Biz uyanmayınca, gaflette kalınca, günahlara dalınca, şımarınca ama bir taraftan da bize yapılan dualar var ya da mazide yaptığımız ya da istikbalde yapacağımız hayırlara ve hasenelere mükafaten Cenab-ı Hak bizi musibetlerle terbiye ediyor. Ve kendi dergahına tekrar çeviriyor. Ne gibi? Çobanın koyunları tekrar kendi istediği yola sürüklemeye çalışması gibi. İşte bu meseleyi unutmamak lazım. Ya Cenab-ı Hak kendi iradesiyle abid olan insanlara yol açacak, ondan sonra doğru yolda olduklarını da ihsas ettirecek ya da yanlış yolda olanlara Cenab-ı Hak musibet verecek. Bu musibet uyanmalarına vesile olmaları için veriliyorsa şefkat tokadıdır.
Gafletlerini arttırmak, isyanlarını arttırmak için veriliyorsa ki bu da var. Bu da Allah muhafaza zecir tokadı dediğimiz daha ağır ve isyanını artıran bir durumdur. Musibet vermezse bazen o da daha kötü bir tokat oluyor. O da zecir tokatı hükmünde oluyor. Musibetin gelmemesiyle insanların uyanmaması, ondan sonra tekrar Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu yola dönmemesi gibi bir durumda olduğundan o musibetsizlik asıl musibet olan manevi musibete vesile oluyor yani.